Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis karamelli tavuk göğsü tatlısı tarifi veriyorum. Tatlımın tüm yapım aşaması videomun devamında izleyebilirsiniz. Tereyağım eridikten sonra bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve 3-4 dakika kadar kısık ateşte kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet, bir su bardağı unumuzu da ilave edelim. Unumuzu kısık ateşte 3-4 dakika kadar kavurduk ve 1 litre sütümüzü de ilave edelim. 1 su bardağı şekerimizi de ilave edelim. Ve kaynayana kadar sürekli karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynamaya başladı. 1-2 dakika bu şekilde de pişirmeye devam ediyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Muhallebim ılıdıktan sonra bir paket vanilya ekleyip mikserle 2-3 dakika çırpalım. Muhallebimiz ılıdı ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Mikserle 3-4 dakika çırpalım arkadaşlar. Evet, tavuk göğsümüzün muhallebisini mikserden 3-4 dakika geçirdik arkadaşlar. Borcamımıza alabiliriz.
Tatlımızı koyacağımız borcamımızı güzelce ıslatalım. Tatlımızın kolaylıkla çıkabilmesi için ve daha sonra muhallebimizi üzerine ekleyebiliriz. Evet, muhallebimizi borcamımıza ilave ediyorum. Tatlımızın üzerine güzelce düzleyelim. Ve daha sonra dolaba alalım. Soğumasını bekleyelim. 3 yemek kaşığı nişastamız var. 1 su bardağı su ile nişastamızı güzelce açalım. Yarım su bardağı şekerimizi tenceremize aldık ve rengi dönene kadar ara ara karıştırıyorum. Karamel rengini aldığında yarım su bardağı su ilave edeceğim. Şekerimizi yakmadan güzel bir şekilde eritelim. Evet, şekerimiz karamel rengini aldı. Yarım su bardağı suyumuzu ilave edelim. Suyumuzu ilave ettiğimizde şekerimiz katı bir hal alıyor. Kaynatmaya devam ediyoruz. Şekerimiz eridiği zaman karıştırmış olduğumuz nişasta karışımını bu karamelli şerbetimize ilave edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık nişastalı karışımımızı ilave edebiliriz. Çırpıcımızla sürekli karıştırarak karamelimiz kıvama gelene kadar kaynatalım. Evet arkadaşlar, karamel sosumuzu hazırladık. Dolapta soğuyan tavuk göğsünün üzerine karamel sosumuzu gezdirebiliriz. Dolaptan çıkarmış olduğum tavuk göğsünün üzerine karamel sosumuzu gezdiriyorum.
Karamelimizi de tavuk göğsünün üzerine ilave ettik arkadaşlar. Tekrar dolaba alıyorum. 1-2 saat kadar dolapta beklettikten sonra servise hazırlayabilirim. Karamelli tavuk göğsü tatlımızı dolabımızdan çıkardık arkadaşlar. Ben tatlımın üzerine ceviz serptim. Siz dilediğiniz gibi tatlınızı süsleyebilirsiniz. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz arkadaşlar bu güzel lezzetli karamelli tavuk göğsü tatlısını. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.